Herkese tekrardan selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'te Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video başındayken de kaldığımız yer video başındayken de like atıp kanalıma da hala değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın demek istiyorum. Bu arada bu herhalde yirmi beşinci denemem mi ne olacak? O yüzden de inşallah o da baskını yemeden de bitirebileceğiz videoyu demek istiyorum sizlere. Şu an kapının ağzında bekliyorlardır ne zaman baskına açsam girsem diye. Yani neyse, hızlıca şu Ender Pearl'ü atıp bir kill bir pekimizi de tamamlamaya çalışalım. Bakalım öldürdüğümüz saymış mı? Şu adam gelmeden de takmamız gerekiyor ama bu adam kesinlikle gelecek. O yüzden şöyle gidelim, kendimi şuraya kapatıp pek değiştireceğim. Çünkü risk almak istemiyorum kendimi. Hızlıca peki değiştirelim. Peki değiştirip geldim. FurkanWinner beş yüz abone pekteyim. Bu pek de bayağı bir güzel oldu açıkçası. Onu da indirebilirsiniz. Hızlıca şunları da şuraya koyalım. Ve şunu kıralım. Çıkmak istiyorum ben. Şurada baltam falan da olmadığı için de buraları kıracağız. Burada bu pek de bayağı bir güzel oldu. Bunu da indirebilirsiniz. Hızlıca şöyle bir geçelim. Ortaya doğru gidelim. Toplu V C'lere girmeyeceğim. Çünkü toplu V C'lere girdikten sonra hayırlı bir şekilde çıkamayabiliriz. O yüzden de toplu V C'lerde kaçabildiğim kadar kaçacağım. Hızlıca şuradaki yapıları falan da toplayalım. Bayağı bir Ender Pearl çıktı. Bu da bizim yararımıza tabi. Şuradakileri de aldıktan sonra mükemmel bir şekilde oyunumuzu kazanabiliriz. Tamamdır. Şimdi şu şekilde ve şunu basalım. Seni keseceğim adam. Sonra da oyunumuzu bitirelim. Ve diğer partimize geçelim. Abi. Neyse şuna hızlıca bir keselim yani. Hızlıca keselim. Oltamız da olmadığı için de çok fazla yapacak bir şey bulamadım. Adam akıllı bıdık. O yüzden de Ender Pearl'ümüzü sakladık. Bu arada konuşamazsam veya başka bir şey yapamazsam da kusuruma bakmayın demek istiyorum sizlere. Kazanmışız. O zaman pek değiştirip ikinci parta geçelim. Ve ikinci parttan da merhaba FurkanWinner yüz abone pekteyim. Hızlıca Ender Pearl'ümüz de geldiğine göre ortaya daha hızlı bir şekilde gidebileceğiz. Yani şunları da alıp gitmek istiyorum ben. Of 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 adam of adam of. Şimdi seni başta öldürmek güzel bir duygu yani. Hızlıca pek değiştirelim. FurkanWinner yüz, işte FurkanWinner eğlence V bir pek'e geçtim. Bu pek de güzel bir pek yalnız.
Ve çok fazla videolarımız var bizim kendi packlerimizle alakalı. Şu adamı da şu bombayla bam uçmadı da neyse. Şu adamı da şu şekilde alabileceğiz sanırım. Ya da alamayacağız sanırım. Aldık ve mükemmeliz ya. Şu chest'i açtıktan sonra kendi base'ime doğru koşmak istiyorum veya şu adamın base'ine doğru koşarım. Yol onda varmış. Ve pack'imizi de değiştirelim. FurkanWinner eğlence ve P V iki pack'le de oyunumuza girelim yani. Şimdi şunları şöyle bir güzel bir şekilde ayarlayalım. Hızlıca ortamızı da gidelim yani. Şöyle bir yolumuzu da yapalım. Boş geçmesin. Bu arada hastayım, boş konuşursam falan da kusura bakmayın, tekrar dedim. Herhalde bilmiyorum yani. Diyeyim dedim, demediysem de kusura bakmayın. Yani dediğime göre de neyse, çok boş yaptım, kusura bakmayın. Hızlıca şöyle yaptıktan sonra yeni killlerimize de geçebiliriz. Daha adam nerede var? üç kişi kalmışız ve bunlar V C atıyorlar büyük ihtimalle ve ben de V C'lerine ortak olacağım. Tamamdır. Çok güzel. O zaman üçüncü partımıza geçelim. Evet, üçüncü parttan merhaba, bilmediğimiz bir pack'e geçtim ve bu pack de bayağı bir güzel bir pack. Hızlıca şu eşyalarımızı aldıktan sonra da gidelim. Bu arada dediğim gibi hastayım yani, çok boş yaparsam da bayağı bir özür diliyorum. Daha demin üçüncü parti çekmiştim, bir baktım çok boş yapmışım, hızlıca sileyim dedim. Yani sizlere layık görmedim. Benim eğlenemediğim şey de siz asla eğlenemezsiniz yalnız. Bunu düşünerekten yani bir ve ikinci pe-, e, partta çok hoş olduğunu diyemem sizlere. Ama biz şu adamı değil, şu iskeletleri, bir yandan adam girdi bize, bir yandan iskeletler girdi. Şu adamdan güzel bir target yiyebileceğimizi düşündüğüm için de şu adamı şu şekilde oklayıp gözünü korkutsak yeter. Yani işime gelmediği için de şöyle bir kaçmak istiyorum. Mükemmeliz ya. Şöyle kendimi kapatacağım ama adam geldi. Şöyle yapmamın amacı ise pek değiştirmek için yaptım. O zaman ben pek değiştirip geleyim. Ve yeni bir peke geçtik. Bu da V Z on K pek. Bu pek de bayağı bir güzel yalnız ve biz bunları giyememişiz. Hızlıca şuradan eşyalarımızı alalım. Şurada kask olacaktı. Şu kaskı da giyelim. Şu bot falan olduğu için de hızlıca şunları şöyle bir bırakalım.
Hızlıca bu arada konuşamıyorum dediğim gibi, kusura bakmayın. Şu yapılı da yedikten sonra şuradan çıkabiliriz. Ve böyle yapışım iki mini oldu. Sak ne yazıyor? Salar mısın? Salarız kardeşim. Öldürürsen salarız. Hızlıca da şu şekilde şurada chest olacaktı. Chest'ten çakmağımızı alalım. Mükemmel. Şimdi bu adamla da V C'mize girebiliriz. Mükemmel. Neyse boş verin. O zaman lobide görüşelim. Ve bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım da beğenmiştirsiniz dediğim gibi. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basıp kanalıma da hala değilseniz abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bugünün şifresi ise yaprak olsun. Yaprak çıktı karşıma. Yaprak olsun yani ekranda da çıkmıştır diye umut, umut ediyorum. O zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.